Ne oluyor? Sen de kimsin?
Tengeneyim ben, tengene.
Sen nereden geldin ya?
Yabancılardan geldim.
Nereden girdin eve?
Balkondan.
Git buradan.
Gitmiyorum.
Çok korkunçsun ya.
Tengene, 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 tengene. Şimdi ben sana şiir yapacağım. Şimdi fokus fokus yapayım. Fokus fokus. Sihirli değnek buraya gelsin. Hop geldi. Şimdi seni tengene yapmazsam ikimiz tengene oluruz. Fokus fokus.
Aa, gerçekten tengene oldum. Aa, inanmıyorum. Duramıyorum. Duramıyorum.
Siz de kimsiniz? Gidin buradan.
Ben ten, ben babanım, tengene baba.
Yo, sen babam değilsin ki sen.
Evet, tengene babayım.
Ben de tengene çocuğum.
Kapkara olmuşsunuz ikiniz de.
Gel Fatma gel. Gel hadi. Ben tengene oldum. Gel oynayalım hadi. Aa, sen oldun. Aha.
Ben de tengene çocuğa dönüşmüşüm. Ana! Babam beni tengeneye dönüşmüş. Tengene çocukla. Biz şimdi ben ne yapacağım ya, oynayasım geldi ya. Denge, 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 denge.
Tengene.
Allah.
Hii, ne oldu ne oldu Ahmet?
Uh.
Ya bu halin ne?
Daha ben biraz önce tengene oldum biliyor musun?
Ya ne diyorsun Ahmet ya?
Evet. Şimdi Fatma'yı çektim. Fatma tengene oldu. Tengene geldi bizim eve.
Ya şu çocuk mu geldi, oynayan çocuk? Ha, ya bizim evde ne iş varmış bu çocuğun?
Bak bak.
Ne yapıyorlar bunlar içeride?
Bak bak.
Ne yapıyorlar Ahmet?
Gel bak. Gel bak.
Gerçekten tenge çocuk olmuşlar bunlar Ahmet ya, nasıl oldu bu?
Tenge, tenge, tengene.
Ben de bilmiyorum nasıl oldu.
Aa,
Fatma, ben tengene oldum. Sonra Fatma'yı çektim. Fatma tengene oldu. Ama güzel de oynuyorlar değil mi?
aa gerçek. Evet ya. Ay üstümüze doğru geliyorlar Ahmet bunlar.
Tenge.
Bakar mısın Ahmet, hadi kaçalım.
Kaç kaç kaç. Kapat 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 kapatamadın kaldık.
Ay geliyorlar üstümüze doğru Ahmet ya, ne yapacağız şimdi biz?
Evet. Biz de mi tengene olacağız yoksa?
Hayır.